Birinci dönem birinci yazılı sorularımızın devamını yapıyoruz. Az önce süremiz bittiği için devam edememiştik. Yedinci sorumuzda örüntü yaptık. Altışar altışar eksilterek ilk üç adımdan sonra altıncı adımda dokuz yüz elli beşi bulduk. Sekizinci sorumuzda bizden toplama işleminin sonucunda çıkan binler basamağındaki rakamın değeri sormuş. Eğer basamak değeri deseydi bunu topladıktan sonra üç bin derdik. Ama sayı değerini sorduğu için A şıkkı yani üç diyeceğiz. Dokuzuncu sorumuzda ise birinci gün dört kilometre gitmiş. Ve ikinci gün diğerden itibaren ise her gün e, bu yürüyüşünden üç kilometre fazla gittiğine göre dört artı üç yedi yapar. yedi artı üç de on yapar. Peki bu üç gün boyunca toplam ne kadar yürümüş? on ile yediyi topladınız, on yedi, dört ile topladınız. Tabii ki yirmi bir yaptı. onuncu soruya geliyorum. altmış üç milyon iki yüz beş bin dört yüz seksen dokuz sayısının yüz binler basamağı ile yüzler basamağındaki rakamların basamak değerleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yüz binler basamağı burada binler bölüğünde. Yüzler basamağı ise burada birler bölüğündedir. Hemen bunları belirliyoruz ve basamak değerlerini, basamak değeri deyince hangi basamaktaysa daha düşük basamaklara e, sıfır yazmamız lazım arkadaşlar. Şimdi yüz binler basamağı denildiği için binler bölüğündeki iki bizim yüz binler basamağımızdır. Bakın bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane sıfır atmam lazım. bir, iki, pardon, üç, dört ve beş. Bunu gördüğünüz an zaten cevabın A şıkkı olduğunu anlarsınız ama devam edelim. Sonra diyor ki sırayla diğerini söyleyin. Diğeri de dört olduğu için arkadaşlar bakın. Yani birler bölüğündeki dört rakamı. dördü yazdım. Kendisinden düşük olan sayılar içinde sıfır yazacağız. Yani sekiz ve dokuz için sıfır yazacağız. sıfır, sıfır. iki tane yazıyoruz. dört yüz arkadaşlar. Cevabımız Adana. iki yüz bin ve dört yüz olacak. Elif beş bin yedi yüz liralık buzdolabını on ikişer eşit taksitle ödeyecektir. Taksitlerin beşini ödediğine göre, göre geriye ödemesi gereken nedir? İlk önce bu beş bin yedi yüzü on ikiye bölmeniz lazım. Sizin hesapla böyle bölüyorsunuz ama ileride altıncı sınıf, yedinci sınıf olduğunda şöyle böleceksiniz arkadaşlar. beş bin yedi yüz bölü on iki diyeceksiniz. Sonra bunları sadeleştireceksiniz. Ama biz kendi yöntemimizle gidelim. dört kere var desek, iki kere dört sekiz. dört kere bir dört, kırk sekiz yapar. yediden sekiz çıkmaz, on yediden sekiz çıktı, dokuz kalır.
dörtten dört çıktı sıfır. Şimdi buraya bir sıfır attınız yok. Buraya da sıfır atarsınız. Buraya bir sıfır attınız. Pardon arkadaşlar, var değil mi? Buraya bir sıfır atmaya gerek yok. Aşağı bunu indirdiniz. Şöyle bir yapalım. Bir dakika. Buraya bir sıfır attınız arkadaşlar. Bu kaç kere var? altı kere desek. iki kere altı on iki. altı kere bir altı. Bir de elde vardı yedi. Çıkarttınız sekiz kaldı. Evet. Buradan da dokuzdan e, dokuz artık sekiz oldu. sekizden e, yedi çıkarsa bir kalır. Çünkü ondan iki çıktı sekiz. Burada bir tane kal, bir tanesi düştü sekiz oldu. sekizden yedi çıktı. Bir sıfır daha ekliyoruz arkadaşlar. Aa, pardon. Bakın burada dikkatinizi çeken ne oldu arkadaşlar? Demek ki biz buna yedi diyeceğiz değil mi? Beni dinliyor musunuz? Mikrofonları açın.
Dinliyoruz hocam.
Burada bakın burada ne gördük? on sekiz gördük. Burada on sekiz gördüğümüze göre on sekiz nedir? on ikiden büyük bir sayıdır değil mi?
Evet.
Öyleyse hemen şunu yapacaksınız. Bu, burada on sekizi görür görmez. Burada ben altı değil yedi kullanmak zorundayım diyeceksiniz. iki kere yedi on dört. on dördün dördü. yedi kere bir yedi. Bir de elde vardı sekiz. Bakın şimdi oldu değil mi? Burada altı kalanını verdi.
Evet hocam.
Burada sıfır, burada sıfır kalanını. Az önce on sekiz demiştik. on sekiz olduğu zaman ne olur? Demek ki bir on iki daha var içinde değil mi? Biz buraya yedi seçmemiz gerektiğini hemen anladık. Böyle bir işlem olduğu zaman devam etmeden hemen buraya bir üstünü seçeceksiniz. Mesela yine örnek veriyorum arkadaşlar ama iyi takip edin lütfen. Benim dediğimle gitmeyin. Kendi fikrinizle ilerleyin. Şimdi bakın buraya beş yazıyorum. Diyorum ki iki kere beş on. Aa, hemen acaba beş kere mi var diye. beş kere iki, beş yazmayayım, biraz zorlaştırayım. dört diyeyim. iki kere dört sekiz. Yazdım buraya sekiz arkadaşlar. Sonra dört kere bir dört yazdım ve çıkarıyorum bakın. ondan sıfırdan sekiz çıkmaz. ondan sekiz çıkarsa iki kalır. Burada beş kaldı. beşten dört çıkarsa bir kalır. Bakın arkadaşlar on iki kalanını verdi, görüyor musunuz? Demek ki benim ne yapmam lazım? Bir tane daha on ikilik çıkarabilirmişim değil mi? Anladınız mı? Gençler. Çünkü sayı,
Evet hocam.
Anladım.
çünkü bakın bölen on iki. Buradaki sayı eğer on iki, ben bölen sayıdan aynı şeyde sayıda ya da aynı değerde ya da daha fazlaysa biz şuradaki bölüm sayısını arttırıyoruz. Şimdi biz buraya dört demiştik. dört deyince on iki kalanını aldık. Görüyor musunuz? Yani on iki kalan olduğuna göre demek ki biz bir on ikilik daha alabiliriz. Çünkü bölen sayımızdan düşük olana kadar bölebilme şansımız var. Hemen geri alıyorum arkadaşlar. Bakın.
on iki olduğu için. Bunları size göstermek için yapıyorum. İyi dikkat edin. Siz de böyle işleme yanlış devam etmeyin. Baktınız ki on iki kalanını verdi. Demek ki eksik almışsınız. Bu sefer beş yazıyorum. Bakın. iki kere beş on. beş kere bir beş. Bir de elde vardı altı. Oldu mu şimdi? Bakın sıfır sıfır. Demek ki benim bulmam gereken sayı neymiş? dört yüz yetmiş beşmiş değil mi? dört yüz yetmiş beş. Şimdi biz ne yaptık? beş bin yedi yüzü on ikiye böldük ve dört yüz yetmiş beşi elde ettik. Diyor ki on iki taksitle ödeyecekmiş. Ama beşini ödemiş. beş taksiti ödediğine göre bunu beş ile çarpıyorsunuz arkadaşlar. beş kere beş yirmi beş. beş kere yedi otuz beş. iki de elde vardı. otuz yedi. otuz yedinin yedisi. Şimdi elde var üç arkadaşlar. Tamam mı? dört kere beş yirmi. üç de elde vardı. Ne oldu? iki bin üç yüz yetmiş beş. Tamam mı? Demek ki ne kadarını ödemiş? iki bin üç yüz yetmiş beşi ödemiş. Tamam mı arkadaşlar? O yüzden biz burada ödenen miktarı yazamayız. Şimdi beş bin yedi yüzden iki bin üç yüz yetmiş beşi çıkarıyorsunuz arkadaşlar. ondan beş çıktı beş. Burası dokuz kaldı. dokuzdan yedi çıktı iki. Burası sekiz kaldı. sekizden üç çıktı beş. Değil mi? beşten de iki çıktı üç. Yani cevabımız ne olur? Bir dakika, bir yerde şurası yedi pardon altıdan üç çıktı üç arkadaşlar. altı. Burası e, yedi idi ama bir tane verdi, artık altı oldu. altıdan üç çıkarsa üç kalır ve cevabımız üç bin üç yüz yirmi beş olur. Evet, doğru yapmışsın Melisa, aferin. Anlatarak yapıyorum arkadaşlar, yanlış anlamayın. Yazılıda bu tür şey çıkarsa yanılgıları da hataları da görün diyerek. altı yüz seksen dokuzu yirmi üçe böldünüz. yirmi dokuzla böldüğünüzde kalan yirmi ikiyi veriyor arkadaşlar. Bakın arkadaşınız buldu. Bakın bir de şunu unutmayın. Burada bir yirmi üç yazıyor. Burada bir yirmi üç yazdığına göre bölen sayı yirmi üçmüş. Demek ki sayımız yirmi, kal, kalan yirmi dokuz olmaz. Kalan yirmi dört olmaz. Neden arkadaşlar? Bölen, bakın bölen sayısı, yani bölen sayı arkadaşlar büyüktür kalandan. O yüzden kalanın küçük çıkması lazım. Bunu hiçbir zaman göz ardı etmeyin. Bu yüzden yirmi dokuzu eledik ve yirmi dördü eledik. Cevabımız ya yirmi bir ya yirmi iki olacaktır. Tamam mı? Eğer cevap şıklarında bu da yirmi üç veya yirmi üçten büyük bir sayı olsaydı bunu da elerdik. Hiç işlem yapmadan cevap yirmi üç diyebilirdik. Evet, on üçüncü soruya gelelim. Aşağıdaki bazı eşitlikler verilmiş. Buna göre verilen eşitliklerden hangisi doğrudur? bire bakıyoruz. üç bin dört yüz ile yüzü çarparsanız ne yapar arkadaşlar?
otuz dört bin yapar. otuz dört bin. Bir de gelirse ne olur? otuz, e, üç yüz kırk olur değil mi? Yani şöyle arkadaşlar. üç bin dört yüzü yazdınız. Ardından iki tane sıfır yazıyorsunuz. Bunu ayar, ayırdığınız zaman üç yüz kırk bin olur. Bu doğru değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi bu, bu doğru oldu böylece. Sonra sıradakine geliyorum. on dört bin.
Sesim kapalıymış hocam, pardon.
on dört bin diyor arkadaşlar. İki tane sıfırını elerseniz bir, iki böldük ya. Cevap yüz kırk oluyor. E bu da doğru. Bölme çünkü. on iki ile yüzü çarparsanız e bu da doğru. E cevap anahtarlarında yok arkadaşlar bunlar.
Hocam ben C şıkkı buldum.
Ama üç de doğru. on iki ile yüzü çarparsam bin iki yüz.
Hayır hocam. Hmm, dört doğru mu?
dörde geliyorum. Bu ikisini bölersen cevap beş olur.
Hmm, tamam.
Bak iki tane sıfır çıkarttın. Cevabın beş olması lazımdı. Bu yanlış. dört yanlış olduğu için bu ikisini eliyorsunuz. Arkadaşlar cevap şıklarını gördünüz mü? Bakın şimdi. Burada bölme var. İki tane sıfır giderse bakın şurada iki tane sıfırı gönderiyoruz. Bakın bir, iki. bir, iki giderse yüz kırk kalır. Doğru. Buraya geliyorum. İki tane sıfır ekliyorsunuz. Böylece dört sıfırlı oluyor. üç, bakın üç yüz kırk bin. Bu da doğru. Şuna geliyorum. Bunu da çarptığınız zaman iki sıfır. Yani cevabınız bir, iki, üç olması lazım. Tamam. Evet, bu, evet.
Tamam hocam.
Siz yine P D F'ten bakın ama ben bunları bölme olarak görüyorum. Eğer şu eksi ise arkadaşlar, şurası eksi ise bu yanlış. Ama bu eşittirse bu da doğru. Yani cevap bir, iki, üç olur. Devam ediyoruz. dört yüz doksan bir yirmi üç ile çarpılırsa aşağıdakilerden hangisi olur diyor işlem. Şimdi üç kere bir üç hepsinin cevabı dört yüz doksan. Bu kolay arkadaşlar. Bunda ne yapıyorsunuz? dört yüz doksan bir ile yirmi üçü çarpıyorsunuz değil mi? Evet. Bunu doğru yaptığınızı düşünüyorum. Diğerine geçiyorum. Her bölme sırası bir basamağı göstermektedir.
Evet hocam.
Demek ki birler basamağı üç, onlar basamağı sıfır, yüzler basamağı bir, binler basamağı bir, on binler basamağı sıfır. Çünkü şurası neydi? Buraya kadar yüzler. Buradan üç tane geldiğim zaman binler basamağı bir, sıfır, iki.
Buradan da üç tane geldiğim zaman milyonlar. Yani
Hocam bu ilk üçü birler değil miydi?
tamam, o birler, bu binler, bu da milyonlar.
Hı.
Tamam.
Ben yüzler sandım.
Yok olur mu? O birler, burası da binler. Yüzler diye basım bölüğümüz yok bizim. Tamam. Bölük bölük sayıyoruz ya.
Biliyorum hocam.
Bir, bak bu benim kalın yaptığım yer şurası. Tamam, burası şey binler bölü. Şimdi buraya gelelim. Buraya. Şuraya. Burada bir, iki, üç, dört tane var. Sonra bir tane var. Bunu düzenlersek bir, dört, sıfır noktamı koydum. iki, sıfır, bir noktamı koydum. bir, sıfır ve üç. Şimdi bizden neyi istiyor? iki yüz kırk milyon doğru. üç yüz iki bin. Bakın üç yüz iki bin diyor. Burada gördüğünüz nedir? Şurası kaçmış? üç yüz iki binmiş değil mi?
Bin.
Evet. yüz üç diyor. Tamam, burası yüz üç doğru. Burası iki yüz kırk. Ama buraya ne lazım? Şuraya bir tane boncuk buraya lazım değil mi? Bir tane boncuk da buraya lazım. Çünkü üç yüz iki diyor. Abaküse kaç adet boncuk daha eklenmelidir diyor. Şimdi burası kaç? iki yüz bir. Burası kaç? üç yüz iki. Demek ki iki tane boncuk lazım.
Hocam burada yüz kırk var.
Efendim?
yüz kırk milyon.
Burada kaç demiş?
iki yüz kırk.
Ha, pardon, ben üstünü çizmişim arkadaşlar. Görmüyorum. Bir dakika. Evet. Teşekkür ederim Melisacığım. Burası şöyle gelirsek buraya bir tane.
Hocam ben söyledim.
Abi yok, Melisa doğru yapmış diye dedim.
Hı, evet.
Anladın mı? Ve senin de dikkatin için teşekkür ederim Talha'cığım. Oldu?
Rica ederim hocam.
Evet, sağ ol. Şimdi buraya geliyorum. Bunu da böyle karalamadan şuraya bir boncuk koyayım. Burası da iki yüz kırk olması gerektiği için bakın iki yüz kırk ama burada bir tane var gördüğünüz gibi. Şu yazıya göre demek ki üç tane boncuk lazım. Evet, Zeynep'in sorusuna geliyoruz. Yukarıdaki Buğra'nın, artık soruları silmem lazım. Yukarıda Buğra'nın zihinden yaptığı bir işlem gösterilmektedir. Buraya, bunda, buna göre Buğra'nın yaptığı işlem aşağıdakilerden hangisidir? Bakın beş yüz yetmiş altı ile toplamış arkadaşlar sayımızı beş yüz yetmiş altı. Buradaki sayımız ise üç yüz yirmi üç arkadaşlar. Bakın beş yüz yetmiş altı ve üç yüz yirmi üç. Bu ikisini topladığınız zaman elde ettiğiniz sayı da sekiz yüz doksan Galiba dokuz değil mi? Evet dokuz. Çünkü altı ile üçü toplarsanız dokuz olur. Evet. Bu işlem aşağıdakilerden hangisidir diyor. beş yüz yetmiş altı ile üç yüz yirmi üç, bakın bu. Burada dikkat etmeniz gereken şu arkadaşlar. Bakın. Önce yüzleri tek tek toplamış. Görüyor musunuz? Yüzleri. Sonra farklı renkle gösteriyorum. Bakın. Onlar basamağını tek tek toplamış ve doksan elde etmiş. Sonra da arkadaşlar birler basamağını toplamış. Bakın burada altıyı, burada da üçü toplayıp buradan dokuzu elde etmiş. Fark ettiniz mi gençler? Evet.
Evet hocam. Bir de ben bir şey söyleyebilir miyim hocam?
Evet.
Efendim?
Ee, ben galiba Kahoot'a giremeyeceğim.
He.
İstedim ama özür dilerim hocam.
He.
Annem gelip şey diyor.
He, anladım.
Ee, bitti mi dersin yanımıza gel.
Anladım. E, rahatsızsan tabii haklısın. Peki kızlar başka bir gün yapmak ister misiniz?
Öğretmenim bize fark etmez.
Tamam çünkü
Bana da fark etmez.
evet. Ee,
Hocam benim için bir sorun yok da annem yanımıza gel diyor.
tamam. Zaten link açılmıyor arkadaşlar. Başka bir gün yapalım. Sizi fazla oyalamayayım, tamam mı?
Tamam hocam, teşekkürler.
Tamam.
Tamam.
Hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ben şuradan bir durdurayım bir saniye.
Görüşürüz hocam.
Evet. E,